İlk maçta üçlü savunmayla başladınız. Şu anda eldeki malzeme yine aynı. Yarın sistemde farklı bir şey görecek miyiz? İkinci soru ise ilk maçın ardından 3 önemli transfer gerçekleşti. Bu transferler ilk maçın bir 10-15 gün öncesinde gerçekleşmiş olsaydı bugün farklı şeyleri konuşuyor olabilir miydik?
Herkese iyi günler. Birinci soru üçlü oynadık. Öyle başladık. Sonra dörde döndü. Arkadaşlar bir strateji yaparsınız bazen. Bu da onlardan bir tanesiydi. <clears throat> Oyuna daha oyunu tutan, daha ilk başlardaki presi yapacaklarını bildiğimiz için oradan daha gol yemeden daha az pozisyonla çıkan bir Galatasaray. Sonra otomatik olarak ki bunu 15-20 dakikada düşünmüştük. Nitekim 17. dakikada 18. dakikada normal düzenimize döndük. Çünkü orada zaten en ufak bir işaretle çok çabuk kendi 4-3-3 düzenimize dönme ihtimalimiz vardı. Onu da yaptık. Ama tabii bizde şöyle bir huy vardır. O gün yeni nedir veya o gün değişik neyse ona atıf yapılır. O gün de değişik olan üçlüydü. Halbuki oyun üçlü, kazansanız DH olarak çıkarsınız oradan. Ama öyle bir niyetim yok. Biraz da bu sorunuz beni geriye götürdü. Çok sık konuşmadığımız için sanıyorum bazı şeyleri yanlış anlıyoruz. Veya sosyal medyada, gazetede, televizyonda ne söyleniyorsa, yazılıyorsa ona inanıyoruz. Esasında şöyle baktığımızda bir sezon önceyi, yani Mayıs'ın sonunda biten ligden sonraki duruma iyi bakmak lazım. Nedir bu? Bir defa biter bitmez lig aşağı yukarı biz 11 oyuncu falan kaybettik. Yani Etebo, Henry, Sarak, Halil ve Gedson otomatik olarak kulüplerine döndüler. Yani Kendi mali sıkıntılarımız artı UEFA'nın bizi 3 sene cezalandırmasından kaynaklanan ve bizim de mecburen kiralamak zorunda olduğumuz, hiç istemememize rağmen mali durumlar dolayısıyla 3 sene ve bu bana hep denk gelir ve ben hiç ağzımı açmam. Bir şeyler yani kötü bir şeyler Fatih Terim'e denk gelir ama hiç ben şikayet etmem. Otomatik bunları kaybettik. Bunun yanında Belhanda'yı, Donk'u, Martin'i, Okan'ı, kaleci ve Şener'i de şu anda bizle beraber değiller. Etti 11. Birdenbire geçen sene ceza yemesine rağmen takdir edersiniz ki son iki hazırlık maçımızın en formda oyuncusu Oğulcan'ı da kaybettik. Öyle mi? Lisans vermediler. En formda oyuncumuz. Yani özellikle atakta faydalanacağım bir oyuncu. Bunlar yetmiyormuş gibi Yedlin'le Emre Akbaba korona oldular. Ve de olduk 13-14. Şimdi ben sağ bekimiz yok. Orta sahamız 0. Bir tane var. O da 6 numara değil 8 numara Aytaç. Demedim. Demiyorum da. Oyunun üçlüyle dörtlüyle bir alakası yok. O hata bana aittir. Hiç itirazım yok. Ama bir sene önceden böyle çıktığınız zaman çok kısa sürede 14 Haziran'da açtığınız bir sezonda o bir ay içerisinde, o 15 gün içerisinde hala daha ben açtığım zaman seçim yapılmamıştı. Biz sezonu açtığımız zaman Galatasaraylılar lütfen beni iyi dinlesin. Daha seçim yapılmamıştı. 19'unda seçim olacak, yönetim seçilecek. O ayı unutun bir defa. Şimdi dolayısıyla açıkçası ben ve başkanımız da aynı fikirde. Kısa vadeye kalite eklemek için bu finansal yükün altına girecek durumda değil Galatasaray. Zaman zaman okuyorum da başka şeyler de okuyorum. Yani şu oyuncular gelmiş, ben hayır demişim. Mesela Alois'den bahsediyorlar. 3 sene 7,5 milyon euro olursa artı bonusu ve normal sol bek de değil o. Bu sene sol bek oynadı. Orta saha oyuncusuydu. Efendim? Bana mı sordunuz?
Telefonla konuşuyor da. Telefonu kapatabilir misiniz?
Arkadaşım şu telefonu kapatır mısın lütfen?
Tabii ki kabul etmem. Yani bir şeylere biz cevap vermediğimiz için öyle zannetmeyin. Dolayısıyla mesela maçtan sonra boşuna ben 3 yıl demedim, Galatasaraylılar beni anlayacaktır. Bu ben 3 yıldan vazgeçtim demek değil ki. Öyle bir şey demedim. Hayatımda vazgeçmedim. Ve ben Galatasaraylı'dan en kötü zamanda bile bir gün sabır istemedim. Tam tersi, hatırlayın 96'da bile kimseye sabır demeyeceğim dedim. Dolayısıyla bu 3 yıl içerisinde biz ne bir şeylerden vazgeçeceğiz, ne de bir şeyleri denemekten vazgeçeceğiz başarıları. Bunu iyi anlaşılmasını isterim. Dolayısıyla burada elimizdeki kadronun en sonuçta PSV'nin karşısına çıkıyoruz. Hiç de şikayet etmeden kendi elimizdeki kadronun en iyisiyle çıkmaya ve en iyisini yapmaya çalıştık. Belki de bir maç içerisinde kimsenin başına gelmeyecek işler bize geldi. 75. saniyede 1-0 geriye de başladık. Buna rağmen oyunu dengeledik. Efendim, ikinciyi ne çalıştıysak oradan yedik. Devre sonuna 2-1'i bulduk. Bakın 3-1'e kadar neredeyse pozisyonu yok PSV. Ama biz pozisyon bulmada zorlandık. Dolayısıyla ikinci sorunuz bir küçük deste sundum ama esas söylemem gereken şöyle. İki defa üstte şampiyon olduk bu arada. Bu arada Türkiye Kupası'nı aldık. Bu arada Süper Kupayı aldık. Unutmayalım da hatırlatalım bunu da. Üçüncü yıl 8 galibiyetle gelen bir Galatasaray var iken pandemi denk geldi. Nitekim o günden bugüne kadar Galatasaray takımında bir türlü istikrarı oturtamadık. Nedenini söyleyeyim. Bazı mevkilerde düşünün, iki oyuncumuz olmasına rağmen onları kaybettik. Üçüncüyü monte etmek zorunda kaldık. Dolayısıyla da bunlar istikrardan uzak işlerdir. Buna rağmen iki golle şampiyonluğu kaybettik. Her şeye rağmen bu sene. Geçen sene anlatıyorum, başladığı anda Galatasaray hepinizin ortak kararıyla en iyi futbolu oynayan, en çok pası yapan, en çok pozisyona giren, 8 maç üstü kazanmış, zevk veren bir Galatasaray idi. Dolayısıyla pandemi dolayısıyla bir türlü istikrarı temin edemedik. Oralara da çok girmek istemiyorum neler olduğunu. Bu yüzden Bunu da hatırlatmakta yarar görüyorum. Ve bundan sonraki kadro planlamamız ki sizin 3 transfer yapıldı dediniz. Ona geliyorum. Eylül bizde 8'e kadar değil mi? Bazı ülkelerde Eylül 1'e kadar. Başkan yönetimimiz ve ben ve ekibimle beraber kalan sürede kadro planlamamıza aynı mantaliteyle, aynı düşünceyle devam edeceğiz. Dolayısıyla bu iş transfer bir tanesi boy sağ bekimiz, bir tanesi Alex Roman orta saha oyuncumuz ve Van Arnold Patrick bugün geldi o da sol bekimiz olmak üzere. Ve bunlarda göreceksiniz ki